Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Bakara suresi altmış birinci ayetin son kısmı, son duraktan sonraki son kısmı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike bi ennehum kanu yekfurune bi ayatillahi ve yaktulûnen nebiyyîne bi gayril hakkı. Zalike bi enne, bunun sebebi, hum onların yani İsrail oğullarının bi ayatillahi Allah'ın ayetlerini yekfurûne inkar etmeleri ve bi gayril hakkı haksız yere ennebiyyîne peygamberleri ve yaktulûne öldürüyor olmaları sebebiyle idi. Zalike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. Zalike işte bütün bunlar asav İsrailoğullarının Allah'a isyan etmeleri ve kânû ya'tedûn ve aşırıya kaçıyor olmalarından dolayıdır. Sadakallahul azim.